Seyit Soydan'ın Ceviz Ağacının Altında kitabının Şarabi bölümünden Gün Akşam Oldu öyküsü. Hayat acımasız diyor adam. Yıllarca özenle koruduğumuz dostluk bu gecede bitiverdi. O boşluk duygusu hiç gitmedi içimden. Şimdi deniz kıyısındaki bir pastanede oturuyorlar. İki yabancı gibi. Kadın tedirgin, bir an önce gitmek telaşında. Bitki çayı içiyorlar. Adam pencerenin yanındaki tahta sandalyede oturuyor. Kadın çayından birkaç yudum alabildi yalnızca. Canı bir şey içmek istemiyor. Yıllardır uyguladığı görüşmeme kararını niçin çiğnediğini düşünüyor. İçinden bir türlü atamadığı özlem duygusuna yenik düştüğünü biliyor. O an kaçamak bir bakışla süzüyor adamı. Her zaman olduğu gibi heyecanlı, bakışları hüzünlü, sözleri ise sıcak ve samimi görünüyor. Adam pişmanlıklarından söz ediyor, avuçlarından kayıp giden zamandan. Yine beden diliyle konuşuyor. O kocaman eller deviniyor, kaşlar, mimikler, omuz hareketleri, her şey dün gibi. Kadın ellerini masanın üzerinden çekip çantasının üzerine koyuyor. Ellerin ne güzel, parmakların ince, narin. Her buluşmalarında ellerini uzun uzun inceler, kocaman avuçlarının içinde ısıtır ve sonunda dudaklarına götürür, sıcacık öperdi. İçi ılınırdı kadının. Adam uzun yolculuklara çıkar, günlerce dönemezdi. Yollar uzar gider, tükenmek nedir bilmezdi. Kederini, sıkıntılarını hep onunla paylaşırdı. Güneş arabanın camına vuruyor, gözüm kamaşıyor, yolu göremiyorum. Yine akşam oluyor desene. Yine bir dost bulamadın mı? Sen varsın ya, seni buldum ya. Çay soğuyor. Kadın kalkacağım ben diyor. Buraya gelmem bir hataydı zaten. Ayaklanıyor. Bir an önce uzaklaşmalıyım. İçim bir yağmur bulutu. Çantasını sımsıkı tutuyor. Elleri üşüyor. Biliyor bunu. Derinlemesine kanayan bir sızı gibi hissediyor. Ah, yine ellerimi ısıtsa. Adamın elleri boşlukta sallanıyor. Sensizlik diyor. Nasıl tarif edilir? Bilmiyorum. Zamanın sarkacından süzülen her kum tanesinde seni aradım. Kadın içinde biriken öfkeyi kontrol etmeye çalışıyor. Dökülen gözyaşlarını tutamıyor. Yine de kızgın, dimdik bakıyor adamın gözlerinin içine. Bana hikaye anlatma, diyor sertçe. Maval okuma. Her zaman süslü cümlelerin, söz oyunlarının arkasına saklandın. Sana aptal gibi aşık olan, seni bekleyen ve cesur olan bendim. Bir Makedon savaşçısı gibi kılıçlarını çektin yine, diyor adam boyun bükerek. Kendimi savunacak gücü çoktan tükettim. Dostluğumuzu bozduğun o geceden sonra yıllarca senden kaçtım. Yüzünü görmek, sesini duymak istemedim. Kızgındım, kırgındım. Ama yine de seni özlemedim sanma. Yoksa burada olmazdım.
Kadın gözyaşlarını akıtarak parkın içine doğru yürüyor. Veda cümlesini söyledi ve gidiyor işte, diye mırıldanıyor adam. Seni bulmuşken bırakır mıyım? Bu kadar kolay pes etmek var mı? Kadına yetişiyor, önce elini tutmak istiyor. Elleri boşlukta kalınca vazgeçiyor. İri gövdesiyle küçümen sarışın kadının önünde durup bir palyaço gibi ellerini iki yana açıyor. Deniz kıyısında oturalım mı? Diyor. İstersen yıkık iskelemize doğru gidelim. Ne dersin? Eski günlerdeki gibi. Ezberi bozuluyor kadının, yumuşuyor, inadından vazgeçer gibi oluyor. Yıkık iskele canlanıyor gözünde. Bu fikir cazip geliyor. Neden olmasın? Bunca yıl sonra kırlaşmaya yüz tutmuş saçlarını ensesinde topuz yapmaktan vazgeçmeyen adamın sevimli yüzüne bakıyor. Çocuk adam diye düşünüyor. Bu koca bebek hiç büyümeyecek. Parkın içinde yan yana sessizce yürüyorlar. Boğaz ışıklar içinde yüzüyor. Akşam olmasına rağmen hava oldukça sıcak. Deniz kıyısı insan kalabalığı. Yıkık iskele uzaktan görünüyor. Uzaktan görünüyor çağrışım yüklü anılar. Su yeşili gözleri parlıyor kadının. Biraz önceki daralmasından eser yok şimdi. Eski günlerdeki gibi. Büfede kırmızı şarap var mıdır? Diye soruyor kadın. Bilgiç ve afacan bir kız çocuğu şimdi. Yıkık iskeleye atlıyor. Rutubetli betonun üzerine oturup derin derin nefes alıyor. Karadeniz'den esen rüzgar saçlarını dağıtırken o boğazın coşkun akıntısını seyrediyor. Akıntıya kapılmam işten bile değil diye düşünüyor. Ama ben 40 yaşında sorumlulukları olan bir kadınım. Çoraplarını çıkarıp ince süt beyazı ayaklarını boğazın dalgalarına bırakıyor. Suyun serinliği tüm bedenini rahatlatıyor. Yaramaz bir kız çocuğu gibi ayaklarını sallayarak suyla oynamaya devam ediyor. Adam büfeden kırmızı şarap, eski kaşar, kuru yemiş ve elinde gururla salladığı iki şarap kadehiyle dönüyor. Cebinden çıkardığı gazeteyi nemli betona sererek çilingir sofrasını kuruyor. Yıkık iskele denize karışmış iki beton parçacıktan oluşuyor. Her zaman ıslanmayı göze alarak oturuyor ve boğazın içinde kalıyorlar böylece. Adam şarabı kadehlere doldurup kadına uzatıyor. Kadehleri nasıl buldun? Diyor kadın bir çocuk gibi gülümseyerek. Kızarmış yanakları ve gül pembesi dudaklarıyla hala çok güzel diye düşünüyor adam. Şarap gibi. Şarap çok enfesmiş, diyor kadın dudaklarını yalayarak. Çok yumuşak bir tadı var. Adam şımarık ve neşeli bir çocuk şimdi. İkisi de sevinç içinde. Geçmişe ve dostluğa kadeh kaldırıyorlar. Şarap güzelmiş doğrusu. Deniz havası da iyi geldi. Günlerdir boğuluyordum.
Yine eskisi gibi olamaz mıyız, diyor adam. Uzaktan gemiler geçiyor, martılar denize dalıp dalıp çıkıyor. Ne? Diye soruyor kadın. Işıklar içinde geçen gemiye bakarken. Ne dedin anlamadım. Hiç diyor adam usulca. Susuyor. Kadın martılara kuru yemiş atarken o küskün çocuklar gibi boynu bükük oturuyor bir süre. Sonra bütün cesaretini toplayarak "Haklısın," diyor. "Geçmişte kararsızdım ama şimdi her şeye hazırım ben. Doğrusunu istersen," diyor kadın. "Kırılmış bir kalbin onarılacağı masalına inanmıyorum. Eski gücüm kalmadı. Şimdi bir şey yapıp sonra pişman olacak güç yok bende. Yeniden başa dönmeyi istesek bile imkansız artık." Adam sözün bittiğini anlamış gibi boşalan kadehleri dolduruyor. Bir süre uzaktan geçen gemileri ve eski yalıları izliyor, gözlerini kaçırarak. O da kadın gibi ayaklarını suya daldırıp dalgalarla avunuyor bir zaman. Adam kadının gün batımında parlayan sarı saçlarına, pembeleşmiş yüzüne, ince dudaklarına ve narin ellerine dalıp gidiyor. Ellerini kaçırmıyor bu kez kadın. Avuçlarında, sıcacık. Şunu anlamalısın, diyor kadın. Bir ilişki nasıl başlarsa öyle biter. Belki de bu gerçeği zorlamanda sana destek oldum. Ama pişmanlıklar yaşanan güzel günleri geri getirmiyor. Bir anılar yumağıyla oyalanmak zorundayız. Birlikte grup olarak gittikleri ilk tatili anımsıyor adam. O zamanlar Seda'ya aşık olduğunu düşünüyor. Aşkın büyülü dilberine çılgınca şiirler yazıyor. Ay ışığında serenat yapıyor. Alay konusu edinmesini aldırmadan. Ateşli Seda yakıp kavuruyor içini. Küle çeviriyor genç adamı. O teselliyi arkadaşının teknesindeki içki şişelerinde ve geceleri dip dalışları yaptığı denizin derinliklerinde arıyor. Kız gruptan uzakta kıyıda oturup şarap içmeyi seviyor. Sınıfın en çalışkanı, akıllısı ve en yalnız olanı. Seda kumların üzerinde alkışlar eşliğinde yaptığı göbek dansıyla yürekleri hoplatıyor. Umutsuz aşık geceleri teknede uyuyor. Kız karşı kıyılara bakıyor. Karanlığa gömülmüş adalara, kıyıya demirlemiş teknelere. Tekneden suya inen bir gölge görüyor. Gölge uzun süre denizde kalıyor. Sonra kıyıya doğru yüzüyor. Karaya çıkıp kumlara uzanıyor. Seda çoktan gitmiş. İçindeki boşluk duygusu büyüyor. Neden sonra fark ediyor onun orada yanı başında olduğunu. Küp gibi içmiş. Ayağa kalkıp yürümeye çabalıyor. Yalpalıyor. Sallanarak ters çevrilmiş bir kayığın kıyısına çömeliyor. Midesini boşaltıyor. Sonra kara bir gölge halinde ellerini iki yana açarak gökyüzüne ve yıldızlara sesini duyurmaya çalışıyor.
Çok yalnızım, diyor. Bir dosta, konuşmaya ihtiyacım var. Sonra gece yarısı kumlara uzanmış, yalnız başına şarap içen sarışın kızın yanı başına çömeliyor ve konuşmaya başlıyor. O anlatıyor, minnacık sarışın ve bilgiç kız saatlerce sabırla dinliyor ay ışığında kustuğu bütün cümleleri ve onu sakinleştirmeye çabalıyor umutsuzca. İşte böyle başladı arkadaşlığımız, diyor kadın. Ve böyle sürmeliydi. Ben sana tam olarak güvenemedim. Deli dolu, ne yapacağı bilinmeyen, tutarsız bir adamdın fikrimce. Serseri bir mayındın. Nerede ve ne zaman patlayacağı belli olmayan. Haklısın diyor adam. Büyü bozumu günahların en büyüğüdür. Aşklarımız buhar olup uçuyor. Oysa aşkımız yaşanmamış saflığı içinde kalbimizin derinliklerinde saklı kalmalıydı. Bir nilüfer çiçeği gibi her dem taze kalmalıydı aşkımız. Sabah deniz kıyısında bir pastanede oturmuş ayılmak için kahve içmiştik. Ayılınca arkadaşımın teknesine kadar birlikte yüzmüştük. Babası seni sevgilim sanmıştı da utanmıştık ikimiz de. Çok güzel bir tatildi o. Peki teknede son gün bana anlattıklarını da hatırlıyor musun? Evet, dedi adam acıyla. Sen de kabul edersin ki gözüm Seda'dan başkasını görmüyordu. Aşkıma karşılık bulamazsam canıma kıymayı düşünüyordum. Ve benim senin dışında dostum yoktu. Bana yol göstermeni, onu ayartmanı istiyordum. Onsuz bir hayatı düşünemiyordum. Kendimi öldürecek cesareti bulabilir miydim bilmiyorum ama düşünüyordum. Çünkü dedi kadın, Seda sana yüz vermiyor görünerek erişilmez kadını oynuyordu. Aslında seni kıskandırıp iyice avucuna almaktı amacı. Bütün kadınlık hünerlerini kullanıp bunu başarmıştı ve sen bunları görmeyecek kadar kördün. Sen erişilmez olanı istiyordun. Herkesin heveslendiği oyuncak bir bebekti o. Şımarık ve kaprisli. Ve sen cennetine kavuştun. Gösterişli bir düğünle evlendiniz. Ne oldu? Her zaman olduğu gibi sen haklı çıktın. Bir ilişki nasıl başlıyorsa öyle bitiyor, dedi adam. Başkalarının koynundan bana gelen yine ait olduğu yere döndü. Bunu o gidince daha iyi anladım. Anlamadın, dedi kadın. Kendini boş yere kandırma. Sen kalbine yalnızca onu kabul ettin. Ah, bunu nasıl da anlayamadım. Sen yıllar sonra yıkık bir iskele gibi dönüp geldiğinde sana aşık olan kalbimin kıymetini bilmedin. O büyü bozumunda dokunduğun ten benim değildi. Yıllar sonra dönüp bana geldiğinde karanlık çökmeye başlamıştı. Bir şarap daha getireyim mi? İçer miyiz? Dedi adam. Boşluğa seslendiğini geç fark etmişti. Kadın ayaklarını çoktan sudan çekmiş, babetlerini giymişti bile. Hala ayakları suyun içinde oturmakta olan adamın yanağına solgun bir öpücük kondurdu. Gitmeliyim, dedi kadın. Kızımın gözü yoldadır şimdi. Seni görmek yine de güzeldi.
Kadın uzaklaşırken, yaşamanın hiçbir anlamı kalmadı artık diye düşündü adam. Kadehindeki şarabı son yudumuna kadar içti. Kekremsi bir tat kalmıştı damağında yalnızca.